Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte enfes bir şerbetli tatlı hazırlayacağız. Tamamen doğaçlama hazırladığım ve lezzetini çok sevdiğimiz bu güzel tatlıyı sizler ile paylaşmak istiyorum. Tatlımız için ilk önce güzel bir hamur hazırlıyoruz. Hamuru için yoğurma kabına 100 gram oda ısısındaki tereyağını koyuyorum. Üzerine 2 yumurta ilave ediyorum. Bir yumurta akını iç kısmı için ayırdım. 1 Türk kahvesi fincanı toz şeker ekliyorum. 1 Türk kahvesi fincanı süt ilave ediyorum. 1 Türk kahvesi fincanı sıvı yağ ekliyorum. Bu malzemeleri elim ile karışıncaya kadar yoğuruyorum. Yağın oda ısısında olması önemli. Bu tür tariflere oda ısısındaki yağ çok yakışıyor ve özellikle tereyağı olması. Yağ karıştıktan sonra 1 Türk kahvesi fincanı irmik ilave ediyorum. 1 paket vanilin ekliyorum. 1 tatlı kaşığı kabartma tozu ekliyorum ve tekrar karıştırıyorum. Malzemeler karıştıktan sonra kontrollü bir şekilde un ilave ederek hamuru hazırlıyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur yapıyorum. Un ilave ederken lütfen azar azar ekleyelim ve kontrollü bir şekilde ilave edelim. Unun kalitesine göre un miktarında değişiklik olabilir. 2,5-3 su bardağı arası un yeterli geliyor. Lütfen azar azar ekleyelim. Kıvamını kaçırmayalım. Evet, tatlımızın hamuru bakın çok güzel yoğruldu. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur oldu. Kıvamı bu şekilde. Şimdi hamuru ortadan ikiye bölüyorum. Bir tanesini bakın kapta bırakıyorum. Bir tanesini de tekrar ortadan bölüyorum ve 2 adet beze yapıyorum. 2 adet bezeyi hazırladım. Bunları kenara alıyorum. Kapta kalan yarısına ortasını açıp bir tepeleme yemek kaşığı kakao ilave ediyorum ve tekrar yoğuruyorum.
Kakao eklediğimizde hamurun kıvamı bir tık katılaşıyor. Bu aşamada 1 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Kakaoyu ve yağı yedirinceye kadar. Bakın tamamen toparlandı. Şimdi bunu da ortadan ikiye bölüyorum ve iki beze yapıyorum. Bakın 2 kakaolu 2 sade olmak üzere 4 adet beze hazırladım. Bezelerin üzerini örtüp hava almamasını sağlıyorum ve 15 dakika bu şekilde dinlendiriyorum. Bezeler dinlenirken şerbetini hazırlıyorum. Şerbeti için 3,5 su bardağı toz şekeri tencereye koyuyorum. Üzerine 3,5 su bardağı su ilave ediyorum. Bir ince dilim limon ekliyorum. Ocağa koyup kaynamaya bırakıyorum. Karıştırıyorum şekerin çabuk erimesi için. Şeker eridi. Artık yavaş yavaş kaynamaya başladı. Şerbetin altını orta ateşe alıyorum ve kaynamaya başladığında 10 dakika kaynatıyorum. 10 dakika kaynadıktan sonra soğumaya bırakıyorum. İç dolgusunu hazırlıyorum. İç dolgusu için 1,5 paket burçak bisküviyi mutfak robotuna koyuyorum. Üzerine 1 çay bardağı fındık ekliyorum. Bisküvi ve fındığı robottan geçirip un haline getiriyorum. Tamamen bakın robottan geçirdim. Şimdi geniş bir kasenin içine alıyorum. 1,5 paket burçak bisküvi veya yulaflı bisküvi kullanabilirsiniz. Daha lezzetli oluyor. Yarım su bardağı Hindistan cevizi ilave edip karıştırıyorum. Evet, yarım su bardağının tamamını ilave ettim ve karıştırdım. Şimdi güzelce karışsın. Üzerine bir yumurta ilave ediyorum. Birbirini tutması için 75 gram eritilmiş tereyağı ekliyorum. Güzelce malzemeyi karıştırıyorum.
Elim ile yoğurma işlemi yapıyorum. Daha güzel karışması için. Bütün malzemeler bütünleşsin. Tamamen karıştı. Kenara alıyorum. Şimdi dinlenen bezeleri artık hazırlıyorum. Tezgaha un serpip bir tane sade olan bezeyi alıyorum ve üzerine bastırarak inceltiyorum. Üzerine de un serpip merdane yardımıyla açıp inceltiyorum. Dikdörtgen olacak şekilde açıp ilk sade bezeyi hazırladım. Şimdi bunu kenara alıyorum. Bir tane de kakaolu açıp hazırlıyorum. Aynı boyutta olmasına özen gösteriyorum. Kakaolu olanı da açıp hazırladım. Küçük çatlamalar olabiliyor. İrmikli bir hamur olduğu için bunu göz önünde bulunduralım. Küçük dokunuşlar ile yapıştırabiliyoruz. Çok güzel bir hamur çünkü. Kakaolu olanı kaldırıyorum. Ve sade olanı bakın hemen alıyorum. Kakaolu hazırlamış olduğumuz sadenin üzerine yerleştiriyorum. Kenarlarına eşit olmasını sağlıyorum. Hafif küçük olabilir. Bunun hiçbir sakıncası yok. Ve üzerinden merdane ile geçerek hem bir tık inceltiyorum hem bütünleşmesini, birbirini tutmasını sağlıyorum, yapışmasını. Hazırlamış olduğum bisküvili harcın yarısını alıyorum. Bakın harcımızı görüyorsunuz. Mis kokulu enfes bir harç. Yarısını alıp kenar kısmına yerleştiriyorum. Bolca koyuyoruz. Tam olarak yarısının hepsini bu aşamada kullanıyoruz. Yarısını da diğer parçaya kullanacağız. Ve düzeltiyorum bakın. Şeklini almasını sağlıyorum. Şeklini aldıktan sonra hamuru üzerine kapatarak rulo yaparak sarıyorum. Kenarlarını düzelterek sarıyorum. Her tarafının diliminin düzgün olması için bakın rulo olarak yapıyorum. Ruloyu yaptıktan sonra da tekrar yuvarlıyorum ki birbirini tutsun.
Kenara alıp diğerini de aynı şekilde hazırlıyorum. Her iki ruloyu da bakın hazırladım. Artık ilk yapmış olduğumuzu kesme işlemine geçiyorum. Eğer vaktiniz var ise buzdolabına kaldırıp buzdolabında 10 dakika dinlendirirseniz daha rahat dilimlere kesebilirsiniz. Bakın artık çok kalın olmayacak şekilde bir parmak kalınlığında dilimlere kesiyorum. Sunumu, lezzeti şahane, enfes bir tatlı oluyor. Bütün hamuru bu şekilde dilimleyip hazırlıyorum. Dilimledikten sonra kenar kısımlarını parmak uçlarım ile düzeltiyorum ve fırın tepsisine yerleştiriyorum. Fırın tepsisine bütün tatlıları bakın kesilen kısım üste gelecek şekilde yerleştiriyorum ve yerleştirdikten sonra üzerlerine hafif bastırarak biraz inceltiyorum. Pişerken çok güzel kabaracaklar. Bu yüzden çok yukarı kabarmaması için bastırarak inceltiyorum ve önceden ısınmış 200 derece alt üst ayar fırında kenar kısımları kızarıncaya kadar tatlıyı pişiriyorum. Evet, tatlımız fırından çıktı. Kenar kısımları kızarıncaya kadar pişirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel tam kıvamında pişti. İlk sıcağının çıkması için sadece 5 dakika bekletiyorum ve 5 dakika beklemiş olan tatlının üzerine soğuk şerbeti koyuyorum. Bütün şerbetini koyduktan sonra şerbetini çekip tamamen soğuyuncaya kadar dinlendiriyorum. Ve artık tatlılarımız afiyetle yemeye hazır. Şerbetini çekti ve soğudu. Şimdi servis tabağına alıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi enfes bir şerbetli tatlı hazırladık bugün sizler ile birlikte. Enfes bir iç dolgusu ile kütük pare tatlısı hazırladık. Şerbetli tatlı seviyorsanız mutlaka denemelisiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın.